Merhaba değerli arkadaşlar. Sizlerden gelen çok sayıda soruları elbette tek tek cevaplamak takdir edersiniz mümkün değil. Ama bütün soruları topluyoruz ve kanalımıza abone olan arkadaşların en çok sorduğu sorulara cevap vermeye çalışıyoruz. Bu videomuzda da sorularınızı cevaplamaya devam edeceğiz. Şimdi EYT'li arkadaşların en büyük hassasiyet gösterdiği ve endişelendiği bir konu var. Biz EYT'den emekli olduğumuz için normal bir şekilde, yani şartları yerine getiren ve emekli olan kişilere göre biz daha az maaş alır mıyız? Evet, yani EYT'liler normal çalışan ve normal emeklilere göre daha az mı maaş alacak? Hayır değerli arkadaşlar. Hem EYT'liler hem de bugün itibariyle emekli olanlar ya da dün emekli olanlar nasıl maaş bağlanma sistemi uygulanıyorsa, hesaplama yapılıyorsa EYT'liler için de aynı hesaplama yapılacak ve dolayısıyla EYT'liler normal emeklilere göre az maaş almayacaktır. Hesaplama aynıdır. Sadece burada önem arz eden olay şudur. 2000 yılından önce çalışması fazla olanlar, 2000 yılından önce kazançları yüksek olanlar, 2000 yılından sonra gelenlere göre yine 2000 ile 2008 yılında çalışanlar, 2008 yılından sonra çalışanlara göre ve kazançlarına da baktığımız zaman 3 farklı dönem baz alındığından dolayı maaş hesaplama sistemi aynıdır. Dolayısıyla maaş hesaplama sisteminde 3 döneme göre maaşlar hesaplanıp ödenmektedir. Dolayısıyla sırf EYT'li olduğu için az maaş bağlanması söz konusu değildir değerli arkadaşlar. Yine sorulara bakıyoruz. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı 1,5 milyon EYT'linin emekli olacağından söz etmekte ve dolayısıyla 1,5 milyon dışındaki EYT'liler emekli olmayacak mı? Değerli arkadaşlar, sadece 1,5 milyon kişi emekli olacak diye bir olay yok. O yanlış anlaşıldı. Buradaki 1,5 milyondan şunu anlamamız lazım. 1,5 milyondan, yani EYT yasası Ocak ayında yürürlüğe girdiği zaman hemen dilekçesini verebilecek sigortalı prim gün sayısı ve sigortalılık süresini yerine getiren kişi sayısı en fazla 1,5 milyondur demek istedi Sayın Çalışma Bakanı. Ve dolayısıyla aradan zaman geçtiği zaman diyelim ki 2 ay sonra yine şartları dolduranlar yine emekli olacak. 3 ay sonra, 5 ay sonra ya da 1 veya 2 yıl sonra şartları yerine getirenler de peyderpey emekli olacaktır. Dolayısıyla EYT yasasından emekli olacak olan kişi sayısı 1,5 milyon kişi değildir. Yaklaşık 4,5-5 milyon civarında olduğunu tahmin ediyorum. Dolayısıyla kim şartı getirdiyse, ne zaman getirdiyse o zaman emekli olabilecektir.
Başka bir soru, kamu çalışanları EYT'den emekli olmayacak mı? Bu konuda duyumlar var gibisinden bahseden kamu çalışanları var. Değerli arkadaşlar, EYT'li olmak için sadece özel sektörde çalışıyor olmak gerekli bir koşul değildir. Kamuda çalışanlar da 8 Eylül 1999 yılından önce işe girmişlerse ve şartları yerine getirmişlerse elbette ki kamu çalışanları da EYT'den faydalanacaktır değerli arkadaşlar. Bu konuda kamu veya özel sektör ayrımı yoktur. Askerlik borçlanmasını yerine getirirsem ben SSK'lı olarak 25 yıllık sigortalık süresini doldurabilir miyim? Eğer ki her askerlik yapanın sigortalılık süresi geriye çekilmez. Değerli arkadaşlar, bunu bilelim. Yani her askerlik borçlanması yapacak olanın sigortalık süresi geriye çekilmez. Bunun için önemli olan olay şudur. Sizin ilk sigorta girişinizden önce askerliği yapmışsanız, örneğin diyelim ki 99 yılında SSK başlangıcınız var. Askerliğiniz diyelim ki işte 96 yılında, 95 yılında, her neyse yani daha geriye doğru gidiyorsa, dolayısıyla askerlik sürenizi borçlandığınız süreye kadar geriye gidecektir. Demek ki burada dikkat edilmesi gereken olay sigorta başlangıcından önce askerliğinin borçlanması, diğer türlü sadece primin artmasına neden olacak ve sigortalık süresini etkilemeyecektir değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, sizleri de düşünerek videolarımızı çok kısa tutuyoruz. Diğer sorularınızı başka bir videomuzda paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.